İyi akşamlar arkadaşlar. Şu an Koza'ya sıra geldi. KOZAL Altın İşletmeleri. Altın gibi bir hisseyle şu an yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar Koza hissesi aslına bakarsanız şu sert düşüşten sonra aslında kanalda sürekli olarak bu hisse yükseliyor. Şu kanala bazen alttaki kanala temas ediyor, tekrardan yükseliyor. Yani şu an hala hisse yükseliş eğilimi devam etmekte. Bakın hissede kullandığı iki tane kanal var. Aslında şu yatay kanalı da kullanıyor da destek ve direnç noktası olarak. Şimdi birazdan büyüttüğüm zaman daha net görürsünüz. Sadece genel resmi görün diye bu şekilde gösteriyorum ben. Bakın arkadaşlar şu aşağı çok sert düşüşler var ya, onu saymayın. Çok nadiren bazen düştüğü oluyor, bazen altına sarktığı oluyor. O hariç. Ne zaman ki bu kanala değilse arkadaşlar Koza yaklaşık olarak hisseyi ikiye katlıyorlar. Aynen beklediği zaman hemen hemen iki. Evet arkadaşlar ya. Paranızı ikiye katlıyorlar. İki katına yükseltiyorlar. Bakın şu anda da hakeza öyle. Bakın arkadaşlar alttaki kanala değiyor. Burada da evet 93'e 94'e katlamışlar arkadaşlar. Fazla değil. Olsun, yaklaşık %100'e katlıyor hemen hemen. Aynı şekilde yukarıdaki kanala geliyor. Orada hareket ediyor. Sonra tekrar aşağı. Şu anda ne geliyor? Aşağı. Nedir? Bundan sonra başlayacak olan hareket çok sıkıntılı bir süreç olmazsa yukarı yönlü hareket başlayacak arkadaşlar. Az bir şey daha var ama altına gelecekleri. Ancak şunu söyleyeyim, bazen aşağıda böyle sarkıtabiliyorlar. Bakın arkadaşlar bazen sarkıtabiliyorlar. Ne kadarlık bir farkla o kanalı geçirdiği oluyor bakalım. %10, %14, %14. Tamam canım. Çay hazır diyor şimdi. %20. Yani bu kanalı bazen %14, %15, %15'te %20 arası diyelim. %20 bazen ama her zaman bunu yapmıyorlar. Ki öyle bir şey olduğu zaman da zaten yükseltiyorlar arkadaşlar. Güzel bir şekilde yükseltiyorlar. Ama şunu söyleyeyim, hani altın artık çıkarma maliyeti artıyor arkadaşlar. Çünkü altının artık daha derinlerde oluyor. Yani maliyetleri yüksek şekilde çıkarılıyor. Çünkü daha derinde olduğu için çıkarma maliyeti de haliyle artıyor. Yüzeyde altın çıkarmakla derinlerde altın çıkarmak arasında çok büyük fark var. Yani maliyet yükseldiği için de ne yapıyor? Şirketi bu olumsuz etkiler ama genel olarak altın yükseldiği için zaten şirket yükseliyor arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, şirketin ileride sadece buralarda değil. Çünkü ben hisseyi böyle 30'lu 40'lı rakamlarda da hatırlıyoruz arkadaşlar bu hisseleri. Şimdi neye çıkmış? Maksimum olarak 150'lere 160'lara çıkmış. Nereye? Burada mı kalır? Hayır arkadaşlar, bu hisse bakın. Yeri gelecek 500'lere de çıkacak. Yeri gelecek 400'lere de çıkacak. Yani bu hisse buralarda da görecek ama zamana ihtiyaç var. Hocam zaman soruyorsunuz. Teşekkür ederim. Çünkü <laughs> artık siz de öğrendiniz. Zaman benim elimde değil arkadaşlar ama çok uzun zaman diyemem ya. Bundan sonrası için hani çünkü niye biliyorsunuz mu arkadaşlar?
Hisseler mesela böyle yüzü falan geçince, belli rakamsal değerlere geçince artık hızlanıyorlar. Çok daha hızlı hareket edebiliyorlar. Yani çünkü 1 liranın %10'u ne yapar? 10 kuruş yapar arkadaşlar. 10 kuruşluk yükselmeye denk gelir ama 100 liranın %10'u ne yapar? 10 lira yapar. Evet, yani daha fazla kar marjıyla daha fazla, daha hızlı yükselebiliyorlar. Yani yükseliş oranları artıyor arkadaşlar. Yani gitgide daha rahat, daha hızlı hareket edebiliyorlar. Daha hızlı yükselebiliyorlar, daha doğrusunu söyleyeyim. Tabii bu bizi dipten alanlar için, yukarıdan alanlar için öyle değildir arkadaşlar. Yukarıdan almak farklı bir şeydir. Yani ne yapmış peki? Bu hisse de 2016 yılında bu kanala girmiş arkadaşlar. 2016, 2000, evet doğru, 2016, hatta 2015'in sonu diyor. 2016'nın başlangıcı diyelim. Bu kanala girmiş ve bu kanalda ne kadarlık yükseltmişler? 14,5 kat yükseltmişler hisseyi. 14,5 kat, yani 15 kat diyelim yaklaşık olarak 15 kat yükseltmişler. Ve hala da devam ediyor arkadaşlar. Olay budur. Kozal'da birkaç tane önemli direnç ve destek noktaları var arkadaşlar. Onlar için vereceğim. Hisseyle ilgili analizi tamamlayacağız. Artık sıradaki hisseye geçelim. Bakın şu anda zaten o iki kanalda arkadaşlar, hem yatay kanalı hem de dikey kanalı da destek ve direnç noktası olarak bu hisse kullanıyor. İkisini de kullanıyor ama şu anda zaten yatay kanalın desteğinde, ancak şunu söyleyeyim, hala bir miktar daha aşağı gelebileceği yerleri var. Yani desteğini kırıp aşağı gelebileceği yerleri var. Ondan sonra bence start hareketine başlayabilir. Ya da hani dedim ya %15 ile %20 arası bazen bu kanalı kırıp aşağı geliyor. İşte o hareketini yaparsa ne olur? Ne olur? İşte hemen hemen burası oluyor arkadaşlar ya. Kırdırırlarsa o da, ya da en kötü ihtimalle bence burası da sağlam. Yani o hareketi yaparsa %15 yapmazlar da %6 da yaparlar. Bakın. Hani az önce gösterdim ya, bu kanalı bazen %15'te %20 arası kırdırıyorlar. Çünkü niye? Burada da sağlam destekleri var ya. Muhtemelen o hareketi yaptırırlarsa diyorum. O da yaptırmazlarsa şu an ben zaten yakın zamanda çok az bir şey daha kalmış. Start hareketi bekliyorum. İşin gerçeği. %5. %5'lik bir aşağıda gelebileceği yer var. Yaptırırlarsa bir %5 daha var ama ondan sonra start Kozal'da beklenebilir. Şimdi bunları verelim arkadaşlar. Ama ilerisi için güzel hedefleri var arkadaşlar. Daha güzel yerleri var. Yani büyük resmi gösterdim size zaten ben. İlerisi için daha güzel yerleri var. Hemen aşağısında bir desteği var arkadaşlar. Desteğini kırarsa onu da vereyim ben. %2.68 yani ne oluyor? Ama yakın arkadaşlar. Bunlar yakın olduğu için ben aşağıdakini vereceğim. 100.51. 100.51. 100.5 yani. Peki 100.5 kırarsa arkadaşlar, o dediğim olay gerçekleşirse 92 var.
Ya o da ben düşünmüyorum belki. Peki bir de şey yaparak da 115 dedik ya. 115'ten nerelere geliyor? İşte şu alttaki destek noktaları var ya. Getirirlerse o da. O da getirirlerse tabii. Ben getireceklerini de pek öngörmüyorum. 87 rakamlar arkadaşlar. Getirirlerse o da. Benim öngörüm arkadaşlar şuraya kadar. Şu kanal var ya işte hadi dedim 105 105 dedim ya. Evet bu. Özür dilerim 105 demedim. 100.50 kuruş. Yani 100 lira 50 kuruş. 100 lira diyelim. 100 lira 50 kuruş civarı işte. Ondan sonra start hareketi beklenebilir. Peki buradan start başlarsa ne olur? 104.30'u var. 104.30'un kırılması halinde bir sonraki hedefi şöyle yapacaktır muhtemelen. 119 119'u var. 119'un da kırılması halinde bir sonraki hedefi 138 olabilir. Daha yukarılarda var arkadaşlar. Daha da yukarıları var. Hatta vereyim, oralarda verelim. 157 157'de beklenebilir. Yani 150'li rakamlar, 154 rakamlar, 157 evet arkadaşlar beklenebilir. Hisse hızlı, zaten hızlı gelen bir hisse değil. Ama yükselişe başlarlarsa getirebilirler, getirirler arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilerisi için de güzel hedefleri var. Bakın şu kanal zirveleri var ya, bu kanal kırılıp da yukarı attığı zaman yukarıdaki hedef noktaları işte buradaki şu anda yanında gördüğünüz 400'lü rakamlar, 300'lü rakamlar söz konusu olabilir. Bunları yazmadık. Bunları da yazalım arkadaşlar. Yukarıda 104'ü vardı. 104.30'u kuruşu var. Oranın kırılması halinde 119'u var. 119'un kırılması halinde 138 ve 157. Bakın arkadaşlar dedim ya hani 300 rakamlar, 400 rakamlar size fazla gibi gelebilir ama bakın belli sayıdaki rakamı geçtikten sonra hani yüzleri geçtikten sonra, 150'leri geçtikten sonra hızlı şekilde artıyor arkadaşlar. Yani onu düşünmeyin. Yeter ki oraya geldikten sonra hızlı hızlı şekilde artar. O 300 rakamlar bakmışsınız 2-3 ay içinde, 3-5 ay içinde yani yapılabilir yani. Öyle uzak rakamlar değil. Aşağıda 100 lira 50 kuruşu var. 92 lirası var ve 87 lirası var. O da yaptırırlarsa kötü yer olarak. Ben şurayı bekliyorum arkadaşlar. Şu yüzlü rakamlardan sonra start hareketi bekliyorum. Şu aşağıdakilerini hani teminat olsun diye verdim. Ben Çünkü dibe gelmiş arkadaşlar. Bakın kanal dibine gelmiş yani. Yani kötü yer dediğimiz noktaya gelmiş. Çok az bir şey de kalmış. %2'lik, %3'lük bir az bir yer daha kalmış. Yani yüzlü rakamlar bu hissenin start verip başlayabileceği, bakın şuradaki hareketleri yapabileceği noktalar. Yani güzel, orada da güzel potansiyel barındırıyor. Güzel kar marjı bırakıyor arkadaşlar. Yaklaşık olarak en az yarı yarıya ya da iki kat, yani ikiye katlama, paranızı ikiye katlama diye de yarı yarıya artırma olanağı tanıyor. Yarı yarıya dediğim olay da şu arkadaşlar. Şuradaki kanalı yaparsa, tekrar aşağı gelirse var ya, işte olay bu. Bakın bunu da yapıyor. Bu hareket de yapıyor arkadaşlar. Kanalda takıldığı zaman tekrar geri geliyor. Yani o yüzden dolayı diyorum. Baktı takıldı. Çünkü her zaman bu hisse analizini biz yapamayabiliriz arkadaşlar. Nerede takılır? 136'larda, 138'lerde, 140'larda geleceği noktaya bağlı olarak eğer takılırsa, bakın şuradaki hareketlere bakın. Takılırsa aşağı gelebilir. Aşağı gelirse de o aldığınız karı bakın verebilirsiniz. O 150 karı da verebilirsiniz. Yukarılarda gelirse arkadaşlar, gerekirse bana bir daha hatırlatın, bir daha sorun. İnşallah fırsat gelirse bakarım. Yani öyle arkadaşlar diyeceğim bu. Bakalım bunları yazdık galiba. Evet, yazmıştık. Evet arkadaşlar, sıradaki analize devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.